Yapma, yapma. Hayır, hayır. Reis bırak, sen akıllısın. Bırak oğlum. Bırak, bırak. Tamam, tamam. Yapma. Hayır. Ben de yokum. Gel buraya, gel. Bak topallıyor Cesur. Çok zeki arkadaşlar. Gerçekten çok zeki. Bak buraya bak, bana bak, bana bak, bana bak, bana bak. Aferin. Otur, otur, otur. El hareketimden anlıyor. Yat oğlum. Daha aşağı. Yat. Burada güç gösterisi var. İkisi de bir parça kopartmış. Kim alırsa o. O lider. Bakalım kim alacak. <laughs>
Siz yine ip çekiyorsunuz.
Etrafında geziyor, geziyor. Bakalım kim kazanacak. Aha, aldı. <laughs> Bırak, yapma oğlum, yapma. Yapma, yapma. Yapma, yapma. Hayır, hayır. Reis bırak, sen akıllısın. Bırak oğlum. Bırak, bırak. Tamam, tamam. Yapma. Hayır.
Ben seçiyorum.
Yapma, yapma, yapma. Yapmayın oğlum, yapma. Yapma. Bu deli, bu dayak yiyor. O ben yanındayım diye dokunmuyor, biliyor musun bunu? Ben olmasam döver bunu.
Biliyorum. Biraderim yok müddet. Yazık.
Dayak yese de bu. Bu cesur dayak yese de yok.
Yüzünü geberdi.
Pis inatçı.
Buna göre.
Bırakmıyor. Ama bu inadı bir gün onu sindirir herhalde.
Bak zorla gitti yine onun ağzının içerisine giriyor. Ben şimdi giderim. O ben buradayım diye dokunmuyor. Biliyor çünkü kavga etmesini istemediğimi. Ben şimdi giderim, o seni altına alır. Cesur. Ben buradayım diye gaza geliyorsun. Yine oyun oynuyorlar ama bu oyunun sonu hayra alamet değil. Ben de yokum. Beni dinliyordu duruyordu reis. Söz dinliyor, çok zeki. Şimdi ben yokum. Bak aldı altına bıraktı, o yine onun peşine koştu. Allah'ım yarabbim. Cesur sen niye rahat durmuyorsun Cesur? He? Ben varım diye dokunmuyor. Ben olmadım böyle dayak yersin işte. Dişleri tam çıkmadan, çeneleri kendileri güçlenmeden biri diğerini sindireydi. İyi olurdu ya da iyi anlaşsalardı. Hep rekabet içindeler. Gel oğlum gel gel gel. Gel buraya gel. Bak topallıyor Cesur. Bana mı öyle geldi? Reis. Senin canın mı sıktı? Ayağını yedin, üzerine suyunu iç. Ne zaman akıllanacaksın? Onun ağzındakine göz dikmiş. Şurada var, gidip onu almıyor. Onun ağzındakine göz dikti Cesur yine bak. Kavga çıkartacak. Ben içerideyim, ayıramam. Haberin olsun.
Yarın götüreceğim, spor yaptıracağım, biraz koşturacağım. Ben dağ bayır bir gezeyim. Büyüdü, eklemleri güçsüz kaldı. Eklemleri güçlenir. Düzelmeye başlar. Tam basar. İnşallah. Çok zeki arkadaşlar. Gerçekten çok zeki. Ne desem yapıyor. Yapma diyorum yapmıyor. Dur diyorum duruyor. Gel. Reis. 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 Bak gizli gizli onu. Onun bıraktığını alıyor. Çok güzel köpek de işte. Şu ayakları bir düzelse. Ulan reis, kaderin kötü. Reis. Reis bak buraya bak. Bana bak, bana bak, bana bak. Bana bak. Aferin. Otur. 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 El hareketimden anlıyor. Yat oğlum. Daha aşağı. Yat. Allah'ım ya Rabbim. Kendi kendine öğrendi ya. Ne kadar zeki. Vallahi hiçbir şey yapmadım. Elimin hareketinden anlıyor. Kavga ettikleri zaman da reis onu bırakıyor. Ben oradayım, yapma diyorum. Bırak diyorum, bırakıyor. İnşallah ayağı düzelir. Çok güzel köpek. Çok zeki. Bu deli. Akşama kadar dayak yesin yine aynı. Çoban köpekleri eğitilmez normalde de. Uğraşacağım öyle. Sıkıldıkça otur, yat, kalk, koş, tut. Bakalım ne yapacak, eğitilecek mi? İnsanı dinliyor. Ben içeri giriyorum, rahat dur. Sesini duymam seni döver bak. Cesur. Duyuyor musun? Hiç umurunda değil. Hala havayı kokluyor. Yemek kokusu arıyor. Ulan tombik.